Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün mavi desenli yazmaya gösterişli ve kolay bir model hazırladım. Modelimi yaparken yazmanın içindeki bu renkleri kullanacağım. Bebe mavi ipliğim var, leylak. Yeşil ipliğim var, numarası yok. Mor ipliğim altın başak 63 numara. Bordo ve hardal sarısı ipliklerim var, numaraları yok. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Kenar zürafasını mavi iplikle geçtim. Bu sırayı da mavi renkle yapacağım arkadaşlar. Düğüm atarak başlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Geri dönerek içine pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte. Üzerinden düğüm attım. Aynı yere batarak küçük bir pırpır yapıyorum. İpliğimi uzatarak zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde zürafanın içine iki tane daha böyle pırpırlardan yapacağım. Sonuncuyu da yaptım arkadaşlar.
Dipteki zürafanın içine batarak yanına 10 tane zürafa yapıyorum. Buraya bir tane daha zürafa yaparak buradaki pırpırlardan yapacağım yine 3 tane. Bu pırpırları da tamamladım arkadaşlar. Dibe battım. Yanına yine 10 tane zürafa yapacağım. Az sıra bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi üzerini yapacağım arkadaşlar. Mor ipliğimle ortadaki pırpırın içine batıyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Diğer tarafı çevirerek üzerinden bir kez daha geçiyorum. Düz tarafı çevirdim. İpliğimi biraz geniş bırakarak yandan düğümümü atıyorum. Bu şekilde buranın üzerinden de tekrar geçiyorum.
Yine düz tarafa geldim. Burayı iki kez geçtim. Üzeri daha düzgün dursun diye. Başa düğüm atıyorum. 3 tane pırpır yapıyorum. İpliği üzerinden geçirerek baştaki pırpırın içine batıyorum. Bu şekilde yanındaki pırpırın içine batarak üzerine küçük bir zürafa yapıyorum. Diğer pırpırın içine battım. Zürafa yaparak tekrar aynı yere batıyorum. Buraya da zürafa yapıyorum. İpliğimi uzatarak bu araya battım. Yanına yine 3 tane pırpır yapıyorum. Bu birinci yaprağımdı. İkincisini yapıyorum. Yine üzerinden geçirdim. Baştaki pırpırın içine battım. Pırpırların içine batarak üzerlerine zürafalar yapıyorum. Üçüncü zürafamı da yaptım. Tekrar araya batıyorum. Çiçeğin ikinci yaprağını da yaptım. Yanına bir tane daha yapacağım arkadaşlar.
Sonuncu yaprağımı da yaptım. İpliği burada kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yeşil ipliğimi alıyorum. Buradaki pırpırın içine batarak üzerine küçük bir badem yapacağım. 3 tane küçük pırpır yaparak başlıyorum. Başa dönerek 2 tane zürafa yapacağım pırpırların içine batarak. Üzerine de bir tane zürafa yapıyorum. Ortasından düğüm atarak ipliğimi kesiyorum. Buraya bir tane daha yapacağım. Diğer bademi de yaptım arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Buraların üzerlerine de buradaki renklerle yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimin son hali böyle. Diğer renklerle de yaptım. Çok güzel, şahane bir model oldu arkadaşlar.
Yazmada da çok güzel görünüyor. Severek yapacağınız çok güzel bir model oldu. Bu model 450-500 TL arasında yapılabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.